Boks bir mücadele sporudur.
Boks, hırsın dışa vurumu olan bir güç gösterisidir.
Boks dövüş sanatıdır.
O ne yani, ne diyeceğiz ona?
Boks savunma sporudur.
Boks iyi bir spordur.
Savunma, kendini koruma.
Boks kendini savunma sanatıdır.
Boks, iki hemcins iki bireyin kendi arasında kurallar dahilinde birbirlerine savunma ve teknik taktik şeklinde ilerleyerek üstün gelme çabasında bulundukları spor adına veriliyor. Boksun dayalı olduğu sistem milattan önceki dönemlere bağlıdır. Yunanistan'la Romalılar arasında başlayan çıplak el sporudur. Daha sonra İngilizler buna eldiven sistemini getirerek bu zamana kadar maddeler eklenerek günümüze kadar gelmiştir.
Boks iki kişinin hakem eşliğinde dövüşmesidir.
Ona dövüşebiliriz.
Karşı karşıya iki kişinin gelip beraber birbirleriyle arkadaşça bir şekilde dövüşmeleri yani.
E, boks gücü, sağlığı, düzenli olmayı ve insanda var olan gücün doğru bir şekilde kullanılması gerektiğini ifade ediyor.
Ee, kendimizi savunabilme, mücadele etme bir spordur. Mücadele etmemizi sağlayan bir spordur.
Çocuğun aklı hafif hafif erdiği beş, beş buçuk, altı yaşlarında bir bireyin artık bu sporla tanışıp kendine hem özgüven hem savunma hem toplum içindeki adaptasyonunu arttırabilmesi için ve ileri seviyede kendi fizik gelişmesini sağlayabilmesi için bu spora beş buçuk altı yaşlarında başlamasını tavsiye ederim.
Beş buçuk yaşındayken başladım.
Ben dört beş yaşından beri spor yapıyorum. Boksa başlamadan önce kickboks yapıyordum. Bütün kuşakları aldım ve hocalarım beni boksa yönlendirdi.
Ben normalde futbol e, gibi şeyler istiyordum ve babam benim doğru e, spor olan boksu e, yönlendirdi. Ve ben de boksa böylece başlamış oldum.
Arkadaşlarımla geldim. Arkadaşlarım benden önce başladı tabii. Ben de onlardan baktım, denemek için girdim bir.
Babam git dedi, ben de gittim.
İlk an- antrenmana çıktığımda çok heyecanlanmıştım yani. Artık diyordum ki acaba bıraksam mı diyordum. O kadar yorulmuştum ilk antrenmanda ama ben bırakmadım ve en sonunda bu buralara kadar geldim.
Aferin sana.
Ben ee, boksu çok sevdiğim için boksa geldim. Boks yapmaya başladım.
Boksta niyeyse daha zevkli oluyorum. Ee, bir de e, antrenman yaparken e, ringe çıktığımda kendimi savunmayı ve korumayı öğrendiğim için mutlu oluyorum.
Antrenmanı daha iyi olmak için yapıyoruz.
Yeni başlayan kardeşlerimize daha temel şeyleri, yumrukların nasıl olduğunu, kaçışların nasıl olduğunu, daha sonra onları biraz daha seviye olarak yükselttikten sonraki ileriye seviyede antrenman sistemlerini değiştiriyoruz. Yani bir anda oluşan bir şey değil, bir merdivenin en alt basamağından en üst zirveye ulaşacağınız çok uzun bir yol ve boks okyanus gibi bilgi dağarcığı çok geniş olan bir spor.
Antrenmanın büyük bir faydası var. Mesela antrenmansız olduktan sonra boksta bir süre artık o hareketleri unutmaya başlıyorsun. Önceden yaptığın hareketler mesela daha da şey oluyor, kötüleşiyor. O yüzden antrenman çok önemli.
Antrenman yapmak kendimizi zinde hissetmek ve kondisyon yapmak için yapılır.
Antrenman yaparak tekniklerini daha fazla geliştiriyorsun. Daha fazla teknik öğreniyorsun, bir şeyler öğreniyorsun. Kendisine daha fazla bir şey katıyorsun.
Antrenman yaparak kendimi savunmayı öğreniyorum.
Biz kızlarla da antrenman yapıyoruz.
Boksta kızlarla antrenmanlar yapıyoruz ama ben hiç yapmadım.
Kızlarla erkekler antrenmanda boks yapabilir ama müsabakaya çıkamaz.
Antrenman esnasında kızlar erkeklerle antrenman yapıyorlar ama e, musabaka esnasında e, kızlar ve erkekler kendi hemcinsleriyle, kendi kilolarına göre, sikletlerine göre yaş ayrımı olmadan kendi aralarında şampiyonalara katılıyorlar. Profesyonel ve amatör olarak ayrılsak, profesyonelleri günde haftada beş gün ve on beş saate kadar antrenman sistemi yapabilir ama genç arkadaşlarımız için haftanın üç günü altı saat antrenman çok uygun ve yeterli olacağını düşünüyorum.
Boks için haftada beş gün iki saat antrenman yapıyorum.
Boks için üç gün iki saat antrenman yapıyorum. Toplam haftada beş saat antrenman yapıyorum.
Antrenmanlarda gölge boksu yapıyoruz, torba yapıyoruz.
Gölge boksu karşımızda birisi varmış gibi hayal edip onunla dövüşüyoruz.
Şimdi gölge boksunda bu tatemin hiçbir zaman dışına çıkmıyorsun. Tamam mı? İleri gidebilirsin, tatemin dibindesin. Geri gidebilirsin, tatemin dibindesin. Ama alan bu. Herkesin bir tatemisi var. Oynuyor burada, tamam mı?
Lapa yapıyoruz. Hocanın elinde tuttuğu bir tane şey, sünger gibi bir şey, ona yumruk atıyoruz.
Elini çenenden ayırma. Sol baş. Evet. Sağ. Sol sağ. Sol önce sağ sonra. Evet fent. Eski. Eski. Bağladım. Bam bam bam. Çıktım. Bam ve bam. Evet. Tek tek. Al karşı. Sol sağ. Çok güzelsin. Sol sağ. Şimdi önce sol sonra sağ. Aferin, döndüm hemen.
Boksta diz ve dirsek vurmak yasaktır. Ee, tek vuruş teknikleri olarak sol, sol aparkat, sağ kroşe.
İşte bu. Evet. Net. Kombinasyon vuruşları ve tek vuruş sistemleri vardır. Eski fentler var, direkler var, kroşeler var, aparkatlar var. Bunların hepsini birleştirerek kombinasyon oluşturarak karşı tarafa üstünlük sağlayarak hem puan olarak veya knockdown ve knockout ederek kazanmaya çalışıyoruz.
Boksu en çok sol kroşe seviyorum.
Rakibi daha çok yere indiriyorum kroşe sayesinde.
Benim en çok sevdiğim kroşe, e, tam rakibin çenesine vurduğunuzda rakibi sarsıtıcı bir hamle verebilirsiniz ve hatta bu vuruş sayesinde kaçabilirsiniz de.
En çok direkt vuruş seviyorum. Çünkü benim kollarım uzun ve yaşıtlarıma göre fazlasıyla avantajlı oluyor.
En çok aparkat vurmayı seviyorum. Çünkü aparkat vururken bacağım esniyor ve bacak esnetir, esnettikten sonra bacağım daha yani esniyor. Yani çok şey oluyor.
Aparkatla vurduğumda rakibimi bir seksen yere yapıştırıyorum.
Boksta tekme yok. Daha canın daha az acıyor.
Kurallarımız zaten aynıdır. Clinch yok, diz dirsek yok, belden aşağı vuruşumuz yok, kafaya ve enseye vuruşumuz yok. Sportmenlik dışında hareketler yasak, tükürmek, ısırmak, bunların hepsi yasaktır. Yani kurallar zaten neticede de büyükler ve küçükler için aynıdır.
E, boks kurallarından ilk başta ilk olarak bel aş belin aşağısına vurulmaz.
Sırta vurma ve kafa arkasına vurma yasak.
E, kaval kemiğine vuruş yasak mesela. Onun dışında dirseklere vuruş yasak. Başa vuruş yasak. Ense arkasına vuruş yasak.
Arkadaşlarımızı şikayet etmemek. Mesela burada bir tane arkadaşım var. Onu şikayet etmiyorum. Böylece devam etmemiz lazım. Boks yaparken çok mutlu oluyorum. Yani beni mutlu ediyor bazen. Dövüşmeyi böyle çok seviyorum. Bazen de etmiyor.
Boks yaparken güçlü oluyorum.
Boks yaparken adrenalin salgılıyorum, daha çok motive oluyorum.
Bir çocuk bu ortama girdiğinde kendini, özgüvenini tazeliyor, sosyalleşiyor. Öncelikle kendini savunmayı, insanlar hakkında yorumlar yapmayı ve kendi fikirlerini iletmeyi öğreniyor. Toplum içinde farklı bir birey olarak görünüyor.
Boks bir özgüven katıyor bir insana.
Boks bana savaşçı ruhlu, e, azimli bir şekilde sava- savaşmayı öğretiyor. Asla pes etmemeyi öğretiyor.
Boks aynı zamanda cesaret ve çalışma ve derslerimde de çok fazla motive olmamı sağladı. Stres atmak için birebir.
İnsanoğlu her şeyi yaşayabilir ama şuraya gelip eldivenleri takıp torbaya vurduğunuzda o stresiniz gidiyor. Yani bu psikolojik açıdan, mental açıdan insanı tedavi eden bir şey. Bu spora gönül veren herkes bu sporu yaparken zevk alıyor, mutlu oluyor ve tedavi oluyor. Bir sıkıntınız varsa, yani dışarıdasınız, birine canınız sıkıldı. Şimdi kavga ederseniz her şeyle karşılaşabilirsiniz. Ama eldiveni takıp salona gelip torba dövdüğünüzde, bütün stresinizi attığınızda bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Tek karşılaştığınız sırtınızdaki terli atletiniz oluyor.
Motive olmak istiyorsanız, stres atmak istiyorsanız boksa gelebilirsiniz.
Daha güçlü vurmayı, vurmamı sağlıyor, kilo vermemi sağlıyor, bir sürü etkisi oluyor.
Kilo verdim, sağlıklı oldum, düzenli oldum ve su, içtiğim suya kadar dikkat ettim.
Boks benim nazarımda sakatlanma öngörüsü olan en düşük sporlardan biridir ve gençlerimiz ve çocuklarımız da bunu devamlı yapmalıdır. Futbolcular antrenman yaparken bizden daha çok sakatlanıyorlar. Bizim sakatlık riskimiz çok minimal seviyede. Maçlarda hani görüyorlar, televizyonda görüyor aileler, işte birinin kaşı yarılıyor, birinin gözü açılıyor. Ya şöyle bir şey var. Sonuç itibariyle bale yapmıyoruz, boks yapıyoruz. Hani boks yaptığımız için bunda yaralanmak tabii illaki olabilir ama sene bazına vurduğumuz zaman inanın futbolcular bizden daha çok sakatlık yaşıyorlar.
Kondisyon kazandırıyor bana ama tabii çok yoruluyorum. Bu çalışmalarımın da ileride başarısını göreceğim inşallah.
Kendime bir şeyler katıyorum. Daha fazla aktivite yapıyorum. Ve ileride gele hedefime ilerlemeye çalışıyorum boks sayesinde.
Gelecekteki hedefim antrenör olmak.
Gelecekte Muhammed Ali gibi olacağım.
Kendime örnek aldığım sporcular Mike Tyson ve Muhammed Ali.
Kimi Mike Tyson olmak istiyor, kimi antrenör olmak istiyor, kimi madalya almak istiyor. Bu yaşta hedef belirliyoruz çocuklara. Sağlıklı, düzgün bir yolda ilerleyerek bir hedef uğrunda mücadele etmeyi, onlara kazanmayı, kazandıkları zaman da aldıkları ödülün ne kadar değerli olduğunu öğretiyoruz.
Gelecekteki hedefim iyi bir Muhammed Ali gibi olmak yani.
Gelecekte profesyonel bir sporcu olmak istiyorum.
O ne yani?
Gelecekte milli e, milli boksör olmak istiyorum. Ülkemi temsil etmek istiyorum.
Hayatım boyunca antrenman yapmak istiyorum.
Herkes dışarıda parkta oyun oynarken ben burada hocalarımla birlikte antrenman yapıyordum. Onların emeklerini boşa çıkartmayacağım. Bayrağımızı da göklerde dalgalandıracağım inşallah.
İlla ki boks olarak bakmayalım. Hepsinin bir sporla uğraşarak çek, e, zeki, çevik ve ahlaklı bir şekilde yetişmelerini, Ulu Önder Atatürk'ün de dediği şekilde ilerlemelerini tavsiye ederim.
Bizden örnek alın ve boksa gelin.
Boks burun kırıla kırıla öğrenilen bir spordur. Asla da vazgeçmeyin.
Kızlar ve erkekler boks yapmaya devam etsinler.
Pes etmeyin. Ee, boksa devam edin. Boksu bırakmayın.
Çok çalışsınlar.
Hiçbir sporda pes etmeyin.
Sporla kalın, boks da bunun içinde olsun.